Toplu iş sözleşmelerinin işçi tarafı işçi sendikalarıdır. İşveren tarafı ise işveren veya işveren sendikası olabilir. Toplu iş sözleşmesi iki taraflı bir sözleşmedir. Dolayısıyla taraf işçi sendikasının o işyeri veya işletmedeki üyeleri olan işçiler ve karşı tarafta da işveren veya işveren sendikası ilke olarak bu toplu iş sözleşmesinden yararlanacaklardır. Toplu hak uyuşmazlıklarının çözümünde yorum davası ve eda davası açılabilir. Bunların haricinde toplu hak uyuşmazlıklarının tahkim yoluyla çözümlenebilmesi de mümkündür. altı bin üç yüz elli altı sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'nda iş uyuşmazlıklarının çözümlenmesinde başvurulabilecek yöntemler ayrıntılarıyla düzenlenmiştir. Bu program, iş uyuşmazlığı, hak uyuşmazlığı, menfaat uyuşmazlığı, bireysel iş uyuşmazlığı, toplu iş uyuşmazlığı, yorum davası, eda davası, tahkim, uzlaştırma, arabuluculuk, Yüksek Hakem Kurulu anahtar kavramlarını ele alacaktır. Bu programı izledikten sonra iş uyuşmazlığı nedir? İş uyuşmazlığı türleri nelerdir? Toplu iş uyuşmazlığının çözüm yolları nelerdir? Sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Kanunda bir tanım yapılmamasına rağmen iş uyuşmazlığı kavramı işçiler veya işçi sendikaları ile işverenler veya işveren sendikaları arasında işçilerin ve işverenlerin karşılıklı olarak ekonomik ve sosyal durumlarının, çalışma şartlarının tespit edilmesi, uygulanması, yorumlanması, değiştirilmesi ya da daha iyi hale getirilmesine yönelik olarak ortaya çıkan uyuşmazlıklar şeklinde tanımlanabilir. İş uyuşmazlıkları farklı şekillerde ayrıma tabi tutulmasına rağmen en sık karşılaşılan ayrım hak uyuşmazlığı, çıkar uyuşmazlığı ve bireysel iş uyuşmazlığı, toplu iş uyuşmazlığı şeklindedir. Hak uyuşmazlığı, menfaat uyuşmazlığı ayrımında iş uyuşmazlığının niteliği ve konusu göz önünde bulundurulur. İşçi ya da işverenin iş ilişkisinin temelini oluşturan mevzuat, toplu iş sözleşmesi ve iş sözleşmesinde öngörülen hakların hiç ya da gereği gibi yerine getirilmemesinden ortaya çıkan bir uyuşmazlık söz konusudur. Çıkar uyuşmazlığı ise taraflar arasında daha önce mevcut olmayan yeni bir hakkın tanınması, yeni bir hakka ilişkin yeni bir düzenleme yapılması amacıyla ortaya çıkan bir iş uyuşmazlığıdır.
Bireysel ve toplu iş uyuşmazlığı ayrımında uyuşmazlığın niteliği ve konusu değil, uyuşmazlığın tarafları dikkate alınır. Bireysel iş uyuşmazlığı işçi ile işveren arasındaki bireysel iş ilişkilerinden kaynaklanan uyuşmazlıklardır. Söz gelimi, işverenin işçiye ücretini hiç ya da zamanında ödememesi, İş kanununda belirtilen sınırlayıcı düzenlemelere riayet etmeden ücret kesme cezası uygulaması gibi. Toplu iş uyuşmazlığı ise işçi sendikası ile işveren sendikası veya işveren arasında ekonomik ve sosyal durumlar ile çalışma koşullarının ne şekilde olacağının toplu iş sözleşmesi ile belirlenmesi sırasında ya da mevcut koşulların yerine getirilmemesi veya yorumu nedeniyle ortaya çıkan uyuşmazlıklardır. Toplu iş uyuşmazlıklarının çözüm yolları, toplu hak uyuşmazlıklarının çözümü ve toplu çıkar uyuşmazlıklarının çözümü olarak iki şekilde ele alınır. Toplu hak uyuşmazlıkları, bireysel iş uyuşmazlıklarında olduğu gibi yargı yoluyla çözüme kavuşturulacak uyuşmazlıklardır. Bu uyuşmazlıkların çözümünde sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'nda düzenlenen arabuluculuk, zorunlu tahkim, grev ve lokavt gibi çözüm yollarına başvurulamaz. Toplu hak uyuşmazlıklarının çözümünde yorum davası ve eda davası açılabilir. Bunların haricinde toplu hak uyuşmazlıklarının tahkim yoluyla çözümlenebilmesi de mümkündür. Uygulanmakta olan bir toplu iş sözleşmesinin yorumundan doğan uyuşmazlıklarda sözleşmenin taraflarınca dava açılabilir. Düzenleme gereğince yürürlük süresi sona ermiş bir toplu iş sözleşmesinin yorumuna ilişkin yorum davası açılamaz. Yorum davası ancak uygulanmakta olan bir toplu iş sözleşmesi için açılabilir. Eda davasını toplu iş sözleşmesi taraflarından birinin toplu iş sözleşmesinden doğan borçlarını yerine getirmemesi halinde diğer taraf açabilir. İşçilerin de işveren aleyhine eda davası açabilmeleri mümkündür. Toplu hak uyuşmazlıklarının çözümünde tahkim yoluna da gidilebilir. Toplu hak uyuşmazlıklarının çözümlenmesinde başvurulacak tahkim yolu, sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'nda öngörülen tahkim kurumu değil, Hukuk Muhakemeleri Kanunu'nda düzenlenen tarafların isteğine bağlı olarak yaptıkları tahkim anlaşmasına dayalı olarak başvurulabilecek bir yoldur. Toplu çıkar uyuşmazlıklarının giderilmesinde taraflarca başvurulabilecek çözüm yolları konusunda birbirinden farklı sistemler kabul edilmiştir. Bunlar zorunluluk ya da mecburilik sistemi, serbestlik sistemi ve karma sistemdir.
Grev ve lokavt yoluna başvurularak toplu çıkar uyuşmazlığının çözümlenebilmesi olanağının tamamen yasaklandığı sistemlerde taraflar sadece kanunda belirlenmiş olan zorunlu tahkim yoluyla toplu çıkar uyuşmazlığını çözebilirler. Buna zorunluluk ya da mecburilik sistemi denir. Geniş bir grev ve lokavt serbestisi tanınan bazı sistemlerde toplu çıkar uyuşmazlığının çözümlenmesinde tarafların grev ve lokavta başvurmaları tamamıyla serbest bırakılmış ve taraflara toplu menfaat uyuşmazlığını grev ve lokavt dışında barışçı yollara başvurarak çözebilme imkanı da tanınmıştır. Bu sisteme serbestlik sistemi adı verilir. Toplu çıkar uyuşmazlıklarının çözümlenmesinde kabul edilen bir diğer sistem ise karma sistemdir. Bu sistemde uyuşmazlığın taraflarının öncelikle barışçı yolları deneyerek bir çözüme varmaları, barışçı yolların kullanılmasıyla herhangi bir sonuç alınamayan hallerde ise kanundaki sınırlamalara uymak şartıyla uyuşmazlık taraflarının grev ve lokavta gidebilecekleri kabul edilir. Türkiye'de toplu çıkar uyuşmazlıklarının çözümlenmesinde karma sistem benimsenmiştir. Toplu çıkar uyuşmazlıklarının çözümlenmesinde sendikalar ve toplu iş sözleşmesi kanununda öngörülen çözüm yolları, barışçı çözüm yolları ve mücadeleci çözüm yollarıdır. Gelin şimdi toplu çıkar uyuşmazlıklarının çözümlenmesinde tarafların başvurabileceği barışçı çözüm yollarına değinelim. Karma sistemin benimsendiği ülkelerde toplu çıkar uyuşmazlığı taraflarının grev ve lokavta başvurmadan önce barışçı çözüm yollarını kullanarak sonuç almaya çalışmaları öngörülür. Toplu çıkar uyuşmazlıklarının barışçı çözüm yolları uzlaştırma, arabuluculuk ve tahkimdir. Uzlaştırma, uyuşmazlığı kendi aralarında çözemeyen uyuşmazlık taraflarına üçüncü bir kişi ya da bir kurul katılması suretiyle uyuşmazlığın bu kişi ya da kurulun yardımıyla çözümlenmeye çalışılmasıdır. Arabuluculuk, arabulucu tarafından tarafların anlaşmasına yardımcı olunması ve uyuşmazlığın giderilmeye çalışılmasıdır. Arabuluculuğun olağan arabuluculuk ve olağanüstü arabuluculuk olmak üzere iki türü vardır. Olağan arabuluculuk, tarafların grev ve lokavta ya da zorunlu tahkim yoluna gitmelerinden önce uyuşmazlığın çözümlenmesi için başvurmak zorunda oldukları barışçı bir yoldur. Olağanüstü arabuluculuk, gerek kanuni grev kararı alınan bir uyuşmazlıkta, gerekse de kanuni bir grev veya lokavtın Cumhurbaşkanınca ertelenmesinin üzerinde bu erteleme dönemi içerisinde yürütülen arabuluculuk faaliyetidir. Tahkim, toplu çıkar uyuşmazlıklarının bir hakem veya hakem kurulu aracılığıyla çözümlenmesidir. Tahkim, toplu çıkar uyuşmazlığının çözümünde mücadeleci çözüm yolları öncesinde gidilmesi zorunlu olan barışçı bir yol değil, grev ve lokavt yerine başvurulan barışçı bir çözüm yoludur.
Arabulucu, toplu çıkar uyuşmazlığının çözümü hususunda taraflara öneri ve tavsiyede bulunur. Bu öneri ve tavsiyeler tarafları bağlamaz. Tahkimde ise uyuşmazlık kesin olarak çözüme kavuşturulur. Tahkimin iki türü vardır. Özel tahkim ve zorunlu tahkim. Özel tahkim, toplu çıkar uyuşmazlığının her aşamasında uyuşmazlığı ortadan kaldırmak amacıyla uyuşmazlık taraflarının aralarında anlaşarak başvurdukları veya toplu iş sözleşmesinde yer alan düzenlemelere dayanarak gittikleri barışçı bir çözüm yoludur. Zorunlu tahkim ise kanunda öngörülen hallerde uyuşmazlığı kesin olarak çözümleyen barışçı bir çözüm yoludur. Yürürlükte olan mevzuatımızda toplu çıkar uyuşmazlıklarının çözümünde kabul edilen barışçı çözüm yolları arabuluculuk ve tahkimdir.
İşçiler veya işçi sendikaları ile işverenler veya işveren sendikaları arasında işçilerin ve işverenlerin karşılıklı olarak ekonomik ve sosyal durumlarının, çalışma şartlarının tespit edilmesi, uygulanması, yorumlanması, değiştirilmesi ya da daha iyi hale getirilmesine yönelik olarak ortaya çıkan uyuşmazlıklar olarak tanımlanabilir. İş uyuşmazlıkları değişik biçimlerde ayrıma tabi tutulmaktadır. Ancak en fazla karşılaşılan ayrımlar, hak uyuşmazlığı, çıkar uyuşmazlığı ayrımı ile bireysel iş uyuşmazlığı, toplu iş uyuşmazlığı ayrımıdır. Kanunda toplu hak uyuşmazlıklarının çözümünü sağlamak bakımından yorum ve eda davaları öngörülmüştür. Bunların haricinde toplu hak uyuşmazlıklarının tahkim yoluyla çözümlenebilmesi de mümkündür. Toplu çıkar uyuşmazlıklarının çözümlenmesindeki yollardan biri zorunlu tahkim, uzlaştırma, özel tahkim ve arabuluculuk gibi barışçı çözüm yollarıdır. Diğer çözüm yolu ise grev ve lockout gibi mücadeleci çözüm yollarıdır. Bu programda iş uyuşmazlığı nedir? İş uyuşmazlığı türleri nelerdir? Toplu iş uyuşmazlığının çözüm yolları nelerdir? Sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Toplu İş Hukuku ders kitabının yedinci ünitesinde yer almaktadır.